dört Kasım bin dokuz yüz elli bir Demokrat Parti tarafından ilkokullara din dersi konulması. Din dersi ihtiyari olmak üzere programın içine alındı. Ayrıca seçme usulü de değiştirildi. Çocuklarına din dersi aldırmak istemeyenler bu hususu sene başında yazılı olarak okul idaresine bildireceklerdir. Böyle beyanda bulunmayan kimselerin çocukları için imtihan ve dersler otomatik olarak mecburidir denildi. beşinci Milli Eğitim Şurası'nda ihtiyari olan bu dersler için not takdiri lüzumlu görülmüş fakat bunun sınıf geçmede müessir olmaması kabul edilmişti. Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan istatistik, din derslerini Türk halkının çok olumlu karşıladığını ortaya koymaktadır. Bir yabancının yaptığı Münevverler ve Din Dersleri adlı alan araştırması da genç Türk çocuklarının büyük çoğunluğunun okullarda din dersleri verilmesini onayladıklarını ortaya çıkarmıştı.